Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihini okuyoruz. Kitabın El-Gusül adlı bölümündeyiz. Kitabul Gusül. En son 10. bapta kaldık. Babu tefrikil gusli vel vudu'i. Guslü ve abdesti ayırma babı. وَيُذْكَرُ عَنِ النَّبِيِّ عَنِ İbni Ömer'e, İbn Ömer'den de rivayet olunurmuş ki ennehu gasele kademeyhi, o ayaklarını yıkamış. Ba'dema ceffe vudu'uhu, abdesti yani abdest azalarını yıkadığı sular, ıslaklık kuruduktan sonra ayaklarını yıkadığı İbn Ömer'den rivayet olunmuş. Bunu sürekli yaptığı değil de demek ki bir kere veya birkaç kere bunu yapabildi. İmam Buhari bunu niye veriyor İbn Ömer'den bu rivayeti? Kanımca onun da araya başka işler alabildiğini göstermek istiyor. Yani Abdullah bin Ömer abdest almış, ayaklarını yıkamamış, ya unutmuş ya başka bir nedenle. Sonra bir zaman sonra artık yüzü, kolları iyice kurumuşken, aradan zaman geçmişken ayaklarını kalan, abdestin kalan kısmını ayaklarını yıkamış. İmam Buhari bunu abdest bölünebilir bir şeydir. Yani abdeste araya bir şey girebilir. Bu maksatla veriyor. Tefrikil gusli vel vudu'i. 262 nolu hadis. Haddesena Muhammed ibn Mahbubin. Bize Muhammed bin Mahbub anlattı. Kale dedi ki, Haddesena Abdülvahid. Bize Abdülvahid anlattı. Kale dedi ki, Haddesena el-Ameşu. Bize el-Ameş anlattı. An Salim ibn Ebil Ca'di, o da Salim bin Ebil Ca'd'dan. An Kureyb'in Mevla ibn Abbas'in, o da Kureyb'den, Mevla İbn Abbas'tan. An İbn Abbas'in, o da İbn Abbas'tan. Kale dedi ki, Kâlet Meymunetu, Meymune dedi ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinden biri. Meymune dedi ki, وَضَعْتُ لِرَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem mâen. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve selleme su koydum. Yevtesilu bihi, onunla yıkansın diye.
فَأَفْرَغَ عَلَى يَدَيْهِ İki eline ondan sudan boşalttı, döktü. Elini sokmaksızın. فَغَسَلَهُمَا O iki elini yıkadı. مَرَّتَيْنِ مَرَّتَيْنِ İki kez, iki kez, her birini iki kez. اَوْ ثَلَاثًا Yahut ravi diyor ki belki üç demişti, hatırlamıyor. ثُمَّ أَفْرَغَ بِيَمِينِهِ عَلَى شِمَالِهِ Sonra sağ eliyle sol eline su dökerek döktü. فَغَسَلَ مَذَاكِيرَهُ Böylece zeker bölgesini, avret bölgesini yıkadı. Sağ eliyle demek kaptan aldığı suyla sol elini ıslamış, onunla da avret bölgesini yıkamış. ثُمَّ دَلَكَ يَدَهُ بِالْأَرْضِ Sonra elini yere sürtmüş. ثُمَّ مَضْمَضَ Sonra ağzına su vermiş. وَاسْتَنْشَقَ Burnuna su çekmiş. ثُمَّ غَسَلَ وَجْهَهُ وَيَدَيْهِ Sonra yüzünü ve ellerini yani kollarını yıkamış. وَغَسَلَ رَأْسَهُ ثَلَاثًا Ve sonra başını üç kez yıkamış. ثُمَّ أَفْرَغَ عَلَى جَسَدِهِ Sonra cesedine, bedenine tümüyle su dökmüş. ثُمَّ تَنَحَّى مِنْ مَقَامِهِ Sonra o bulunduğu yerden ayrılmış, uzaklaşmış. فَغَسَلَ قَدَمَيْهِ Uzaklaştıktan sonra da iki ayağını yıkamış. İmam Buhari bu hadisi verdi. Hadiste de Hazreti Peygamber'in abdesti böldüğünü görüyoruz. Nasıl böldü? Yüzünü ve elleri ve kollarını yıkadığı yere kadar tamam. Ondan sonra başını yıkadı. Hadi onu da başını meshetmeyle aynı sırada kabul edelim. Sonra araya bedenini yıkamaya aldı. Bedenini yıkadı. Sonra bulunduğu yerden ayrıldı. Bunlar hepsi abdest arasına giren şeyler. Ondan sonra da ayaklarını yıkadı. Ayaklarını yıkamak bayağı bir gecikti. Buradan yola çıkarak abdest bölünebilir diyorlar. Şu halde demek ki abdest aldıktan sonra tam aynanın önüne gelmişken sağ kolumu yıkamamışım diye fark etse bir insan, dönüp baştan abdestini almak yerine sadece yıkamadığı o kolunu yıkaması icap eder fıkhına bu hadislerden yola çıkarak ulaşılmış. Bu 10 nolu bab böyleydi. Babın konusu da abdestin yahut guslün bölünebilmesi. Baba dair bir mülahazanız yok ise 11 nolu baba geçeceğim.
Abdestte konuşmanın mahsuru abdest alırken.
Yani başka bir iş yapılabildiğine göre herhalde konuşmak da onun gibi bir eylem.
Herhalde yapılabilir. Öyle bir abdestte konuşmaktan men eden bir şey hatırlamıyorum.
Yasak bir şey Onu yani birisi ona hatırlatırsa, unuttu adam.
Neyi unuttu?
Gördü arkadan ki bir uzvunu unuttu. Ve konuşmak zorunda kaldı.
Ha.
Ya sen unuttun galiba elini veya şunu. O zaman konuşmuş oluyor. Bu bölmek mi olur yoksa bir daha mı başlayacak?
O fark eden kişi ne iş yapıyorlar da?
Diyelim izliyor onu. Abdest.
O zaten konuşabiliyordur ki.
Hocam şimdi genelde hani oluyor böyle yaşlılarda bazen dalgınlıkla adam abdest alırken unuttu diyelim uzvunu.
Cevap veriyorsunuz ya.
Tamam.
Takip ediyorsunuz. Alırken abdest unutmuş belli.
Tamam.
Söylediğinizde onun baştan mı alması gerekiyor yoksa
Hayır dedim ya, kendisi bile fark etse yahut daha sonra bile fark etse o nereyi unuttuysa oraya yıkayacak.
gene aynı şey.
Yani. Peki 11 nolu baba geldim. Babu men efraga bi yeminihi ala şimalihi fil gusli. Sağ eliyle sol eline su dökmek. Gusül esnasında sağ eliyle alıp sol eline su dökmek. Dikkat ederseniz bu husus yine Meymune hadisinde, Meymune annemizin hadisinde okuduğumuz, demin okuduğumuz hadiste geçiyordu. Ama İmam Buhari bunu da başlığa taşıyıp sanıyorum hadisin bu kez başka bir varyantını hemen vermeyi deneyecek. Bu yöntemini başından beri görüyoruz. Aynı hadisi, aynı hadis içerisinde geçen hususlardan teker teker hususları başlığa taşıyıp hadisin farklı varyantlarını kitabına koydu İmam Buhari. Şimdi de benzer bir şey yapıyor. Babu men efraga bi yeminihi ala şimalihi. Sağ eliyle sol eline gusül esnasında su dökme babı. 263 nolu hadis. Haddetena Musa bin İsmail'e. Bize Musa bin İsmail anlattı. Kâle dedi ki haddetena Ebu Avanete. Bize Ebu Avane anlattı. Haddetena el-A'meşu. Bize el-A'meş anlattı. An Salim ibn Ebil Ca'di. O da Salim bin Ebil Ca'd'tan. An Kureyb'in Mevla ibn Abbas'in. O da Kureyb'den, İbn Abbas'ın mevlası bu, azatlı kölesi. An İbn Abbas'in, o da İbn Abbas'tan. An Meymunete bintil Harithi, o da Haris'in kızı Meymune'den, yani annemizden, yani İbn Abbas'ın halasından. Kâlet dedi ki, Vada'tu li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem guslen. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve selleme su koydum gusül için. Ve setertuhu, ve onu perdeledim, örttüm. Yani çevirmiş Hazreti Peygamber guslünü alsın diye. Fasabbe ala yedihi, o da eline su döktü.
فَغَسَلَهُمَا مَرَّةً اَوْ مَرَّتَيْنِ. Elini bir kez yahut iki kez yıkadı. Kâle Süleyman, Süleyman araya girdi. Süleyman ravilerden birisi. Kim o? Sanıyorum El-Ameş. Demiş ki la edri, bilmiyorum. Ezekere thâlithete em la. Üçüncüyü de dedi mi demedi mi? Bu tereddüde eden ravi ta rivayet eden Hazreti Meymune'den sonraki 1, 2, 3, 4, 5. ravi. Yani ta 5. ravi diyor. Ya 2 mi dedi, 3 mü dedi? Tabi onu kendi hocasıyla ilgili söylüyor. Hatırlamıyorum. ثُمَّ أَفْرَغَ بِيَمِينِهِ عَلَى شِمَالِهِ. Sonra sağ eliyle sol eline su döktü. فَغَسَلَ فَرْجَهُ. Fercini yıkadı. Deminki aynı hadiste mezâkirahu ifadesi geçiyordu. Burada fercehu, her ikisi de avret mahallini anlatan ifadeler bunlar. ثُمَّ دَلَكَ يَدَهُ بِالْأَرْضِ. Sonra elini yere ev bil hait yahut duvara sürttü. Bu şeyde farklılık da önceki rivayetlerde dikkati çekmişti. Hazreti Peygamber yere mi sürttü elini, yerdeki toprağa mı yoksa duvardaki toprağa mı diye. ثُمَّ تَمَضْمَضَ. Sonra ağzına su verdi. وَاسْتَنْشَقَ. Sonra burnuna su çekti. وَغَسَلَ وَجْهَهُ ve elini ve yedeyhi yüzünü ve ellerini yıkadı. وَغَسَلَ رَأْسَهُ ve başını yıkadı. ثُمَّ صَبَّ عَلَى جَسَدِهِ. Sonra cesedine, bedenine su döktü. ثُمَّ تَنَحَّى. Sonra ayrıldı o yerden, ıslanmış olan yerden veya işte bulunduğu kaptan. فَغَسَلَ قَدَمَيْهِ ve iki ayağını yıkadı. فَنَاوَلْتُهُ خِرْقَةً. Ona bir hırka verdim. Bizdeki hırka kelimesine benziyor ama bez manasında bu. فَقَالَ بِيَدِهِ هَكَذَا. Eliyle böyle yaptı. وَلَمْ يُرِدْهَا. Onu istemedi. Hazreti Peygamber demek ki o ıslaklığıyla kalmak istemiş. Öyle serinlemek mi istedi artık? Üzerinde kurutmak istemiş. Hazreti Meymune'nin kendisine sunduğu, kurulanmak için sunduğu o bezi kabul etmemiş. Bu da 11 nolu baptı. Dikkat ederseniz hadis aynı hadis. Sağ eliyle sol eline su taşıma diye İmam Buhari başlık açmış bu hadisle ilgili olarak. Babla ilgili mülahaza yoksa 12 nolu baba geçiyorum.
Hocam İmam Buhari okuyucunun o bir önceki hadisteki şeyleri, bölümleri fıkh edemeyeceğini, ayıramayacağını ya da dikkatinden kaçırabileceğini düşündüğü için mi bunu tekrar koydu, yoksa rivayetteki bu ufak farklılıktan dolayı mı yeniden aldı acaba?
Yani biz onun niyetini çok iyi bilemiyoruz ama yani okuyucuya bırakıyor dediğim hadisin içerisindeki hususu aynen taşıyor.
Neyse okuyucuya bırakıyor demiştiniz yani.
Yorumu okuyucuya bırakıyor. Eğer bir konuda sarahat yoksa hadiste ona yorum ile fıkıh yaparak varacak ise, içtihat yaparak onu yapmıyor. Onu okuyucuya bırakıyor. Yani okuyucu kendisi bu yorumunu çıkarsın diye. Ama hadisin içinde geçen sarih hususları başlığa taşıyor gayet rahat bir şekilde.
Burada tabii bir önceki hadisi okusaydık bunun böyle olacak.
Ha, bunu neden yapıyor olabilir?
Hatta şimdi ben başka şeyler çıkardım. Havluyu kullanmamayı, başka şeyleri kullanmayabiliriz.
Yani bir başlık daha açabilirdi, havluyu reddetme başlığı diye.
Bir sürü şey çıkabilir. Yani şimdi merak ettim o da gelecek mi diye.
Evet. Bunu yani hadisçiler şuna yoruyorlar. İmam bu hadisin kendi elinde farklı tarikleri var. Bunların hepsini ayrı tarikle veriyor, ayrı kanalla veriyor. Bunları kitaba almak istiyor. Hadisin nedenli güçlü olduğunu göstermek için. Çünkü hadiste hadisin kendisi kadar senedi de çok önemli. Ben bu kitabı almazsam bu senetler kaybolabilir. İnsanlar bunu tek bir kanaldan gelen bir hadis zannedebilirler. Bu saik mi müellifi buna sevk ediyor? Yoksa bir saik daha var. Farklı tariklerde farklı ifadeler var. Deminkinde medakirahu, hayaları şeklinde geçen ifade. Bu hadiste fercehu diye, avret bölgesi diye geçiyor. Ha burada aynı üç aşağı beş yukarı aynı diyebilirsiniz ama belli farklılıklar da detayda fazladan olabilir. Bunları vermek için mi imam veya müellif veya hadisçiler hepsi bunu yapıyorlar? Bilemiyoruz ama bilebildiğimiz şu ki hadisçiler bazı tarikleri sırf kitaplarına alabilmek için yol aramışlar. Yani gerek başlık atarak gerek o hadisteki farklılığa dikkat çekerek. Bakınız bu hadiste فَنَاوَلْتُهُ خِرْقَةً فَقَالَ بِيَدِهِ هَكَذَا وَلَمْ يُرِدْهَا. Önceki rivayette yok. Kendisine bez takdim ettim ama eliyle böyle yaptı, istemedi. Önceki rivayette yok bu ifade. Sonra yine önceki rivayette iki kez yahut üç veya üç olan husus burada bir yahut iki şeklinde. Üçüncüyü de dedi mi bilmiyorum diyor. Böylece sayılara da çok fazla itibar etmeyeceğimiz anlaşıldı. Gevşedi çünkü o husus. Dolayısıyla farklı rivayetler fıkha da yardımcı oluyor. Bir önceki hadiste üç kere diye geçen ifade bir sonrakinde iki yahut bir diye geçiyorsa o zaman anlıyoruz ki o sayı da öyle fix.